Heh, tamam.
Verdim yayını.
Biri, e, çok çok özele direkt Ferit'in yayını açsana.
Açıyorum, açıyorum.
Neydi bizim takım ismi?
Evet.
Kemal?
Tay biz Tigers'ız.
Bizimki abi e, Goadzilla. Büyük harflerle Goat. Hepsi büyük.
Godzilla.
Goadzilla diye.
Tamam.
He.
Bizim takım ismi neydi ben bilmiyorum.
Mail yaz abi mail. kemal et bigbosslayf nokta com.
Gerek yok maile.
İş görüşmeleri için.
Söyle Eray.
Abi bizim Tigers.
Tigers.
O küçük abi onun hepsi.
Ee.
Evet.
Yo değil.
Başka?
Jirox'un takım adı neydi?
Team yaşlı galiba, bilmiyorum ki tam olarak.
Bir şey diyeceğim, ben hangi takımdaydım ya?
Aa başladık yine. Sizinki şey...
Sen galiba bizdesin ya.
Yok, Ali bizde
Yok
Üzülerek söyledim biraz
değil.
bizde değil.
ama.
İrem
Abi
Yok yok yok
var
bir şey diyeceğim.
yok yok.
bizde.
Bunu, bunu tam olarak niye üzülerek söylendi şu an?
Evet. <laughs>
Abi Ali öğrendi, Ali öğrendi. Ali'yi trollemeyin vallahi öğrendi.
Abi sizin takım Pıt Pıt mı? Sizin takımın adı?
Altı vuruyor artık.
Bizim takımın adı mı?
Evet.
Oğlum söyledi ya Godzilla diye.
Bizim takımın adını hatırlamıyorum ben Ferit abi.
He, siz aynı takımdaydınız.
Efendim?
Hatırlamıyorum bizim takımın adını. Team X diyelim ya.
Okan abi O- Okan abi topluyordu. Nerede Okan abi?
Jrokez bizdeydi değil
T-Rex mi?
T-Rex mi?
miydi ya?
Vermedi kimse isim ya.
Godzilla, Tigers, T-Rex de biz olalım.
Takım ismini vermediler.
Koy, koy, koy evet koy isim burada şimdi. Herkes var.
Söyle Jrokez.
Jrokez söyle.
T-Rex diyelim abi bize ya.
Sizin takımda Punky var mı Jrokez?
T-Rex. Okey.
Beard bence.
Aynen Punky var. Belli Punky birleşince T-Rex oluyoruz işte.
Başka?
Bir olsaydı bence. Kong olsaydı ya da Kong.
Erayların
Eraylar.
<laughs>
Erayların
Bizim bizim Tigers abi.
Tigers abi Erayların.
Tamam. Ee, o zaman akademi kaldı şu an. Ee,
Daha beş takım var abi.
evet işte akademi onlarda zaten.
Akademi bir, Akademi iki, Akademi üç. Bir dakika, B B L'den üç takım mı vardı?
Aynen şimdilik öyle koysak.
Tabii B B L'den üç takımdı. Akademi bir.
Abi bizim Tigers'ın sesi küçük olabilir mi?
Siktir git. Akademi iki.
<laughs>
Jrokez sizin takıma da panda olsaydı lan keşke.
Akademi üç.
Tamam öyle olsun kanka, kırmayayım seni.
İki tane ayı var.
Akademi dört.
Bence ko o takım Kong olsun bence.
<laughs>
Akademi beş.
Ferit abi bizim takımın adını panda yapsana.
Derim.
Kemal öyle istiyor patron.
Nasıl yani?
T-Rex'i panda yap diyor Kemal yani.
Direkt panda mı olsun? Tamam.
Aynen.
Büyük harflerle yapıyorum.
Panda ayısı.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Panda ayısı.
Abi bizim Tigers Esport.
O da iyi.
Tamam. E, seeding belirleyeceğiz şimdi. üç takım var B B L'den. bir iki üç olması lazım.
Talent diyelim.
Eraylar favori mi?
İkisi de B B L.
Biz yo biz favori değiliz ha, öyle bir şey yok.
Kim favoriydi oğlum?
Seed bire kimi alacağız? Kim favori?
Ee, yani sizin Punky'ler de iyi.
Biziz ya.
Abi senin takımda senin takımda ben varsam favori kesin abi o takım.
Şeyler olan kim? Bir say pankileri.
Aynen.
Abi bence ilk siz kendi takımınızı koyun. Sonra Punky'leri koyun, sonra bizi koyun bence üçte.
Tamam, Tigers'sınız değil mi siz?
Evet biz Tigers Esport.
Tamam, üç sizsiniz. Tamam, diğerleri akademi zaten. Okey. Burası hazır.
Hadi çok heyecanlı.
Lan dur Jrokez dur dur.
Bracket'a geçiyorum.
Hadi.
Maç tarihlerini belirlememiz lazım.
Geliyor, geliyor.
Ben diyorum ki
Geliyor.
Geliyor.
eee, salı başlayalım otuzunda.
Olur, ben uyarım.
Olur abi.
Bir dakika, otuzunda ama şey vardı, eleme maçları başlıyordu ya.
Bak.
Ya ne olacak, öğlen yaparız ya.
Öyle mi?
Öğlen. Biz yayın açabiliyoruz mu öğlen?
Ulan yine olan bize oldu. <laughs> Sikim. Kimle kim?
Açan açsın oğlum.
Tigers Akademi üç.
Akademi dörde düştük biz.
Aa!
Akademi dörde düştük.
Şimdi Godzilla biz Akademi beş ile oynuyoruz.
Tigers Akademi üçe düştü.
Akademi bir iki ile oynuyor. Panda Akademi dört ile oynuyor. Tigers Akademi üç ile oynuyor. Bu Akademi bir, iki, üç, dört, beşi keşke yazsaydık ama kim ne.
Evet, o bence bir daha yapalım abi bunu. Bir...
Onlar takım takımları verdiler mi abi?
Onu yo atarız abi işte.
Okan abi.
Sonra evet evet takımlar belli de rename atamıyor musun daha sonra?
Atarız atarız.
Tamam, ben onlara rename atarım.
Okey, tamam.
Buraya S S al abi.
Ee,
Şimdi abi salı günü başlıyorsak sal...
tamam.
Ee, bu ilk maçları mı oynuyoruz yoksa bu kaç maç oynayacağız salı günü mesela?
Turnuva ödülünü nereye yazıyorsunuz abi? Yazın elli bin T L. elli bin B N G Bynogame.
elli.
Oy.
elli bin T L mi?
elli. Güzel para. Güzel para.
Ben biliyordum bu
Tamam, şöyle attım tamam.
<laughs> elli bin T L'yi ben goy goy sanıyordum.
valolar boşa gitmeyecek.
He koy koy. Okan abi şey yapıyor. Şaka yaptı sana.
Bir dakika, öyle bir şey var mı bakayım.
Benim bugün izleyici günü iptal, var oynayacağız.
Hayır.
Kazanmamız lazım çocuklar.
Bizim Alper nerede?
Bizim takım
O basketten çıkaralım onu ya.
Salıya kadar scrim atabiliyor muyuz diğer takımlarla?
Cem.
<laughs> Ya siktir git.
Cem çok güzel çalış kanka.
Ne ya? G iki'ye mı atacaksın hala amına? <laughs>
Atabilirsiniz.
Ferit abi şimdi senin takımın var ya, B B L Esports.
Bizim takım kim kim abi?
Sen, ben,
Abi bir dakika. Kemal, O
Kemal, ben, Cem.
Cem.
S S sende vardı. Nerede o takımların?
Tamam ben biliyorum. Sen, ben
Kemal saysın. <laughs> Bak yine altı
Lan şey.
sayıyorum.
kişi saydı amına.
Tamam. İsi, sen ben demeden sayıyorum. Ferit, Kemal, e, Özge, Cem, Cyber.
Cyber. Evet tamam.
Ee, hani ben Ferit abi takımdaydım.
Tamam.
Hayır işte Cem'le değiştirdik ya yeri.
Bizim takımla ben, ee, Efe, Alper. Kimdi lan? Ee, Emre, Muti. Biz de böyleyiz.
Aynen.
Takma, takma bak.
Takıma bak Allah.
Muti,
Duası
<laughs>
Emre, Alper, Muti, Emre, Alper, Efe, Eray.
kabul olmayan tam mesle bizim. Kaç sense altı saydım bak yine dur.
O takım. Hayır oğlum beş saydım.
Tamam.
Altı
Bizim takım
Ee,
sayı.
iyi değil mi Eray? Ben, Panki, Şükrü abi, ee, Çağrı,
Jurox'lar'da.
Ben.
ee, kim kaldı başka?
Ali.
Ben. Ben.
Ali Ali.
Ali.
Duası kabul olmayan tayfa.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu arada Jrokez'ların takımları da güçlü. Jrokez da vuruyor. Yani Punky de vuruyor.
Ben de vuruyorum.
Yani bence takımlar tam eşit bence şu anlık.
Ben de vuruyorum. Ben de vuruyorum.
Sonra ağlamayalım şey diye. Ben ağlarım da gerçi takımlar eşit değildi diye vesaire.
Bir daha abi zaten takımları değiştirmem abi. Takımlar kilitlendi.
Doğru.
Takımlar kilitlendi.
Kemal kabul etmiyordu geçen de neyse.
Allah Allah. Oğlum ben sizin laf etmenize kabul etmedim.
Ben la
Bir şey söyleyeceğim.
Ferit abim
En güçlü takım
oğlum ben şu
ayarladı.
biziz bu arada.
ben bir kere ağzımı açmadım.
Farkındasınız değil mi?
Evet en şey takım biziz, orada senin farkın var.
Baba şimdi. Ne oluyor lan, takıldı.
Mete abi sen sonradan geldin ya B B L'ye, ondan yoksun.
Kim geldi?
<laughs>
Kim geldi lan?
<laughs> Mete abi yazmış da WhatsApp'tan ben neredeyim diye.
He, makara yapıyorsun.
Abi Mete'yi alalım da nereye koyacağız?
Mete abi menajer şey koç olarak alabilir miyiz ben takımıma? Mete abi de oynuyor çünkü.
Menajer ne öyle?
<laughs>
Kasıyor ya. Hah. Şimdi ilk şu komple şuradaki dört maçı bir günde atsak, tamam mı?
Yani Jrokez.
Ee,
Loser'a düşenler olacak. Loser'ı da bir günde bitirsek. Yani her şu segmenti birer günde bitirirsek dört güne sığar bu ma- turnuva.
bir güne yayalım diyorsun.
Ya da ikişer ikişer olacak. Bir bura olacak, bir bura olacak.
Bu maçlar Bo üç değil değil mi abi? Bo üç mü yoksa?
Yok. E, Bo üçler yarı finalde başlıyor abi.
He, bak bu sıkıntı. İyi oynamamız lazım.
Evet, direkt elenebiliriz.
Ama şöyle bir şey. Yenildin ya.
Evet.
Loser'a düşüyorsun yani.
Anladım.
Mesela yenildim burada. Akademi beş yenildi veya biz yenildik. Tak loser'dayız. Loser'dan devam edebilme şansımız var.
Final
Hmm.
Final Bo beş.
bo fin He tamam. Baba güzel olacak. Ee,
Bir dakika, bunlar boy üç mü?
hayır bu
Ee, tekrar anlatıyorum. Yarı finale kadar yarı finale kadar Bo bir.
Finalde, ay yarı final.
Yani round bir ve round iki Bo bir. Yarı finaller Bo üç.
Çocuk.
Final Bo beş.
Ama çok kısa olur abi ya. Baştan boy üç başlasa.
Abi baştan Bo üç.
yani tek güne yayıyorsak abi bence bo üç yapmamız daha mantıklı olmaz mı?
O üç daha mantıklı bence Ferit abi ya.
Düşünsene yayın açacağız. Bir tane bir yap, atacağız, bitecek.
Bir de çü- evet.
Yani kim ne oldu, taktik.
Bir de iki takım
Ama
Hiçbir şey yok yani.
map seçse daha iyi olur hani.
şöyle
İki map'te de oynansın.
Bo üç yaparsak o zaman gene günde iki maç atsak bir, iki ya da iki Bo üç oynayabilir misiniz? Oynarsınız. Ne olacak abi?
Ben oynarım. Oynanır da bu arada.
Oynarız abi ya, ne olacak? Kemal oynar mısın sen iki boy üç?
Oynanır oğlum, altı maç değil mi totali?
E tamam.
Ya da dört.
İşte maksimum altı.
Maksimum altı oynanır abi.
Evet, maksimum
Normal.
Minimum dört, maksimum altı.
altı. Oynanır.
Tamam, Bo üç yapalım. Komple Bo üç. Sadece büyük final o zaman şey olsun.
Bo beş.
Şurası yani. Bo beş olsun.
Evet evet bence de.
Hepsi Bo üç. Büyük final Bo beş. Ee, otuzunda veya yarın da başlayabiliriz. Fark etmez.
Ee, Şükrü abi şey demişti. Pazartesi müsait değilim demişti.
Neye denk geliyor ki pazartesi?
Yarın işte. yirmi dokuz.
Niye lan? Turnuvası mı varmış?
Bilmiyorum. Grupta yaz.
Yarın benim de şey var, iş var.
Okey, tamam. otuzu yaparız o zaman.
Sponsorlu yayın var.
Oğlum bizim takım ismi de iyi oldu ha. Tigers.
Saat kaç deriz Ferit abi? Böyle dört, beş, altı.
Yarın günlerden ne ki? Oğlum Ferit abi zaten salı demedi mi?
Abi bence on yedi on sekiz gibi başlamalı maçlar.
Bence de.
Yani anca çünkü.
Tamam, on dörtte açıp böyle training atsak.
Hakem Mete abi hakem ya.
Aynı anda başlatmarız. Başlatmayız maçları.
Ben o zaman abi e, Losers'a düşenleri nasıl yapacağız o zaman?
Ya da aynı anda mı başlatsak? Mesela
O, o gün mü atacak yine o günde?
Loser düşenler devam edecek. Aynen.
O gün atarız.
Abi bence şöyle yapalım.
Ha tamam.
Ola
Ee, akademi maçları erken başlasın. He lan akademi herkeste var.
<laughs> Ya sen, sen hastasın Kemal, bak harbi diyorum.
Beni prime time'a koyun da baba otuz K izlenmem lazım. <laughs>
<laughs> Abi beni de mümkünse Kemal'le aynı anda vermeyin rica ediyorum. <laughs>
<clears throat> Ya seeding'e göre zaten Seed bir ile Seed ikinin maçları prime time olur.
Maçlar aynı anda olursa hangisini izleyecekler mesela ya?
Evet öyle bir sıkıntı var ya.
O da
Abi bir saat arayla falan mı başlasak, iki saat?
O zaman zaten şöyle oluyor abi.
Evet evet öyle olsun ya, öyle olsun.
Abi bence e, dört gibi beş gibi ilk maç başlasın. İkinci maçta bu Kemal'in saati olsun. sekiz gibi falan başlasın. Ya da diğer maç bittiği anda başlasın. Orada da şu mantık orada da şu mantıksızlık oluyor.
Baba bir saniye şimdi.
Abi ikişer saat ara koysan dörtte başlasa kaç olur?
Bir dakika.
Kemal orada da şu mantıksız olmuyor mu? Loser'a düşenler bir daha yayın açıyor ondan sonrasında.
Bence her maç izlensin abi.
O aynı gün
Mesela bir maç olurken diğer maç oynanmasın bence.
Maçlar ya neyse ya.
Salı
Salı milli maç varmış. Ya bunu direkt bir Nisan'a mı alsak ya?
<clears throat> Kaçta? Salı mi- bir Nisan mı? Okey. Tamam.
bir Nisan'a alıp Perşembe başlatsak şunu, herkesin kafa rahat olsa.
Perşembe günü.
B B L'in kanalında yayınlayalım. Spectate'den birisi spectate etsin bütün maçları.
Ya onu düşündük de bence herkes kendi kanalından daha faydalı olur gibi.
Ali. İlla bir yoracak ya.
Abi ne çözüm bulamadınız?
Neye çözüm bulamadık oğlum?
Kemal diyor ki ben prime time istiyorum diyor.
Tamam, vereceksin o zaman.
ikide, ikide başlayacağız abi bence. İkişer saat koyacağız.
iki mi? Öğlen iki.
başlarız abi, niye başlamayalım ya?
Mesela öğlen ikide. Ya bizimkilerin zaten yayın saati o ya. Biz senle benim burada Prime'a kayıyor.
Tamam da full gece şey yapanlar var.
Ne yapanlar?
<clears throat> Tamam bir dakika.
Mesela Çağrı gece yayıncısı.
Tigers mesela. Tamam, Tigers üçte oynasın. Tamam mı?
Efe Uygaç ama Efe Uygaç'ı sormamız lazım
on beş
Gece he?
abi.
sıfır sıfır.
Ha.
Tamam mı?
<laughs> Abi sen yayını kapattın bu arada ha.
Nasıl lan?
Vallahi gözükmüyor.
duraklasa.
Kapattın abi, uy- uygulamayı küçülttün gibi gözüküyor.
Dur bir dakika. Verdim.
Giriyorum.
Paint'ten açtım.
Tamam, verdim ekranı.
on beş sıfır sıfır Tigers Akademi üç. Tamam mı?
Tamam. Neye giriyorsun Kemal?
Ee, Best of three kaç saat sürer?
<laughs> Ya
iki buçuk, üç saat sürsün ama. on sekiz sıfır sıfır.
üç saat. Sürmez de.
Aynı anda mesela şurası da başlaması lazım o zaman. Akademi bir iki.
E tamam abi öyle yapalım o zaman. Ya bir o ya birin o pastası bölünecek zaten.
Tamam, burası da başlasın.
Bu camı mı çekeyim?
on beş sıfır sıfır.
Çekelim.
Bura
Pastası bölünecek diyor.
O pastası bölünecek zaten birinin.
on sekiz sıfır sıfır.
Neye gülüyorsun pezevenk?
Hayır, yukarıdaki maç on sekiz olmaz.
Ee, bizim maç bu maçtan sonra mı başlasın?
Kameranı çek Eray.
O maçtan sonra başlasın abi
Tamam, bizim
Yok abi.
müsaitseniz ya.
maçta o zaman yirmi bir sıfır sıfır.
Oy. Güzel, benim pasta bölünmüyor.
Şimdi yirmi bir sıfır sıfırda bizden elenen takım hemen o gün içinde mi atıyor Losers'a?
Şimdi buranın yenileni, eee, yenilen bir, yani şura.
on dokuz sıfır sıfırda
Yenilen bir, losers iki diyor. Yenilen iki ile oynuyor.
Benim pasta G G mi? Bakıyorum. Yok.
Yenilen üç, yenilen dört. Burayla buranın şeyi yirmi bir. Ee, biz bir maç daha atar mıyız yirmi birden sonra? Saat yirmi üç oluyor. yirmi üçte bir maça daha girebiliyoruz. yirmi dörtte saat on ikide. Uyar mı Kemal?
uyar abi. Ertesi güne de alabiliriz. Yani aynı gün mü atalım?
E, bir tane Bo üç oynamış olacağız o zaman.
E biz yenersek ne yapacağız?
Dedin ya. E, yenersek buraya çıkıyoruz zaten. Ertesi güne gidiyor. Yenilirsek aynı gün oynamak zorundayız.
He.
Anladın mı?
Yani yenilen her türlü aynı gün oynuyor.
Burası yenilenler.
Tamam.
Yenilenler sıfır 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 sıfır.
Ya bu topa giriyorsak dayanalım.
Sabaha kadar oynuyoruz değil mi?
Dayanalım baba bu topa giriyorsak. O da aynı anda başlasın abi bence. Ne diyorsunuz?
Tamam oğlum, yirmi birde yayına giriyorsak sıfır sıfır okey yani.
Burası da aynı anda başlasın.
Tamam.
sıfır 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 sıfır. Tamam mı? Buradan çıktık.
Bir dakika. Ee, şimdi abi biz üçte oynuyoruz ya.
Ney? Bir dakika.
Biz bir sonraki maçımızı saat on ikide mi oynayacağız?
Kazanan bir.
Mesela lose alırsak.
Evet.
Ha, onu sordum sadece.
Evet abi. Çok mu geç oluyor sizin için?
Tamam, onu sordum abi. Yo, ben sadece sordum. Şimdi ben, ben bir şey demem de takımdakiler belki bir şey derse diye dedim.
Yo, ayakta ya.
Abi elli bin T L Binoge ödülüne bence kimse bir şey demez ya.
Hocam hoş geldin. Eyvallah olsun için.
Burası da... Bir dakika, Muti arıyor.
Bak dur, kabul etmeyecek bir şey o, dur.
Bak. Kesin alakasız bir
Efendim canım.
Biliyorum, e, Eray'la yayında olduğunu biliyorum.
şey söyleyecek bak.
Tarihleri belirliyorsunuz ya.
Evet.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Hoparlördesin bu arada. Evet.
E, tamam yok, sıkıntı yok. E, Efe taşınacak Nisan başı gibi öyle bir muhabbet var. E, hani böyle bir Nisan'ın beşine kadar falan taşınmış olur diye düşünüyorum ben. Sen öyle bir olursa hani evde sistem olmayabilir falan.
Ha.
Öyle bir durum da olabilir yani.
Bak yine ertelendi.
Haber vermek istedim.
Bak.
Çok iyi. Tamam abi.
Ne zaman taşınıyor ama nisan başı dedi.
Bak.
Aklınıza eyvallah.
Bak.
Tamam, haberiniz olsun. İyi yayınlar, öpüyorum hepinizi.
Hadi. Öptüm. Bye bye.
Yine ertelendi.
Evet.
Abi şöyle bir şey yapsak Efe e, kimin takımındaydı?
Benim takımda.
Efe Tigers'ta.
Mesela Tigers, yani duruma göre Efe birine gidip onda oynasa.
Yani Efe kabul eder mi?
En kötü ihtimal yani Muti'ye
Efe'yi arayalım mı?
Yani Muti'ye gidemez lan, o da oynuyor.
Efe'nin burada olması lazım. Yani söylemesi lazım.
Nerede?
Arayalım Efe'yi de.
Efe'ye sormak lazım yani.
Bir arasana istersen.
<laughs> Vallahi şimdi
Arıyorum.
Kendin mi?
gireceğiz en son oyuna.
Yo, arıyorum.
Emre'ye gider. Emre de bizim takımda.
Bu arada belki o yani muhtemelen ilk hafta ben de taşınacağım.
Bak.
Oo.
Çünkü benimki mecburiyet bir de. Ben ertelerim normalde de benimki bayağı mecburiyet.
Ben de taşınayım o zaman o arada Kemal.
Mecburiyet, cepler biraz para doldu da. <laughs>
Ya yoksa
<laughs> Yayıncı oldu da.
Abi o zaman şöyle yapalım. Bak benim fikrim. Bu çünkü bitmeyecek. Herkesin bir gün işi çıkacak, bir gün problem olacak. Zamanı olan iki takım anlaşsın. Hani bracket'a göre ilerleyelim. Zamanı oldukları zaman belirlesinler kendi aralarında saati. O saatte oynasınlar.
Çok daha mantıklı bence bu.
Nasıl fikir?
Güzel fikir bu şeyde de ee, evet. Güzel fikir.
Neydi?
Şey de güzel olabilirdi ama hani herkes saate uysa böyle her gün mesela dört günde o maçları bitirirdik diye dedim.
Biz Akademi dörtten haber bekliyoruz o zaman.
Şimdi herkes
Abi
ama
zamanın
şey oldu mesela, e, anlaşıldı atıyorum birinci sıradaki kazandı geçti. ikinci sıradaki kazandı geçti. Maçlar anlaştılar yine atıldı geçti. Alt taraftaki mesela anlaşmadı. Onları mı bekleyecek?
Bekleyeceğiz. E, mecbur. E, başka türlü ne fark o zaman turnuvanın başlangıç tarihi de sürekli ertelenecek böyle. Nisan'ın ortasına sonuna kadar gidecek yani.
Evet. Habire bir şey çıkıyor yani.
Aynen.
abi
şeyi düşündüm ama saat dokuzda ben her türlü katılırım. Taşınıyor olsam bile zaten dokuzda eşya taşımayacağıma göre bizim maç dokuz yazmıştınız ya Ferit.
Evet.
Ben sistemi kur, ilk önce sistemi kurarım. E, evi yerleştirmeyi ertelerim mesela o gün taşınıyorsam. Zaten Superbox var ya bende, internet transferi beklemeyeceğim.
Evet. Evet, sen hallettin de mesela Efe ne olacak?
bence abi
Efe yok.
Bir tek Efe'ye bakalım bence.
bence
Beni göz ardı edebiliriz.
E bir de diğerlerini de bilmiyoruz. Belki Panky'nin de işi var vesaire.
Tamam işte o zaman herkesle konuşacağız.
Bir de maçı sunsalar müthiş olmaz mı ya mesela?
he güzel olurdu ama.
Pıtıcının üç kill aldı falan.
Ferit ilk haftasına verme. İkinci haftaya başlangıç ver. İkinci hafta gelmeyen gelmesin kendi bilir. Turnuvada nedensin.
Bence o zaman altısı altısı ya da yedisi diyebiliriz o zaman.
İkinci haftaya sen tarihlerini koy.
Efe de taşınmış olur ve kimsenin de işi olmaz diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Yani üç gün erteleyeceğiz. Yapıyorsak tam yapalım bence.
altı Nisan. altı Nisan Salı.
<clears throat> Saatler uygundu. altı Nisan yapalım bence.
Ee, Efe'nin modu yazdı bana. Efe otuz birinde başlıyor taşınmaya. Ee, ama interneti gelmeyebilir yazdı. <clears throat>
Ya altı gün içinde bence gelir.
altı Nisan'a falan, aynen okey olur bence de.
Baba önceden nakil şeyini işlemini başlatırsa aynı gün bile gelir. Ben öyle yaptım genelde taşınırken.
Bu doğru.
Nakil işlemini önceden başlatıyorsun, aynı gün çekiyorlar.
Ne gülüyorsun Kemal?
Ee, ama bir arayayım belki bir çözüm bulabilir de yazdı.
Neye bulabilir?
Ee, işte e, Gargo'ya gider orada oynar falan gibi.
Tamam ben konuşurum. altı Nisan'da şey yap.
altı Nisan Liverpool. Ya hadi am.
altı Nisan Liverpool maçı varmış abi.
Bir şey söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi maçları ne zaman harbi? <laughs> Şimdi o maçlar da hani bakayım ben ona.
<laughs> Ya grupta ne dönüyor şu an ona bakacağım.
Niye yapacaksın Eray? Liverpool'un yedeği misin?
Yok. E belki yedeyim amına koyayım. O ne demek ya?
İzlemeyi ver bir maçı. Tekrarına bakarsın.
Baba bence ee, herkes ayrı ayrı değil de böyle planlı şeyli meyli yapsak daha güzel olur. Ben öyle olur büyük ihtimalle ya. Bu ilk başta şey yaptığımız gibi olur büyük ihtimalle. Sadece birazcık bekleyeceğiz.
Dur bakayım aşağıda ne dönüyor. Sen devam et yayınına oğlum.
Tamam abi. Abi altı Nisan'a başlarsanız B B L maçı olacak. Full ne yapacaksın? B B L maçı ne zaman? B B L maçı altı Nisan'da değil ki.
Otuzunda mıydı?
Bakkaldan bir şey isteyen var mı? Ben bir gidip geliyorum.
Otuzunda galiba. Bakayım.
Yok kanks.
Leblebi tozu alacağım bak.
otuzda mı? otuz Nisan'da mı?
Otuz galiba.